Şimdi e, tabii permakültür adına neler yaptığınızı da soracağım, merak da ediyorum programın ilerleyen dakikalarında diyelim. Aslında tüm bu anlattıklarınızdan yine içsel dünyaya dönüp gerek beslenme adına, gerek zihnimizi beslemek adına, ruhumuzu beslemek adına e, belki bir takım formüller ya da modeller üretmek mümkün. Ne dersiniz Sayın Başoğlu?
Ee, şimdi tam da burada söylemek istediğim bir şey vardı zaten. Birçok şey biliyoruz. Yani sigaranın zararlı olduğunu da biliyoruz. Veya e, yediğimiz bazı besinlerin zararlı olduğunu, bazılarında kimyasal maddeler olduğunu ya da bazı ilişkilerimize zarar verdiğini biliyoruz. Ama burada yani <laughs> benim söylediğim bir şey var. Eğer psikolojik durum zeka ile ilgili bir şey olsaydı düşünceyle ve bilmeyle psikologların dünyanın en zeki insanları olması gerekirdi. Olmadığını kendi adıma biliyorum. Dolayısıyla burada artık e, bilişten, öğrenmelerden farklı bir yere doğru gitmek zorundayız. Şiddet eğitimleri yapılıyor ama şiddet devam ediyor. Demek ki bunlar eğitimle bitmiyor. Farkındalık dediğimiz kavram daha bütüncül bir şekilde burada devreye giriyor zaten. Şimdi e, eğer bir düşünsek bu petrol ne yapıyor dediğimizde veya eğer bir düşünsek bu taşımacılık ne yapıyor? Daha basit bir düşünce biçimini ben öneriyorum. Veya bir bakış diyeyim düşünmesek bile. Bu bana ne yapıyor? Çünkü zaten bana zarar veren şey başkasına zarar veriyor. Yani benim dışarıdan bir farkım yok.
Ben o bütüncül zarardan payıma düşeni alıyorum aslında, değil mi?
Ben taşınan bir malzemeyi yediğimde, burada yetişmeyen bir malzemeyi yediğimde zaten aslında benimle uyumlu olmayan bir şey yiyorum ve bedenim ona bir tepki veriyor. Ee, iyi gitmeyen bir ilişkide zaten kendime bir şey yapıyorum ve sonrasında etrafımı incitmeye başlıyorum. Yani dünyaya olan ilişkimizi belirleyen iki tip dinamik var aslında. Bir tanesi kendimizle ilişkimiz, bir tanesi de başkalarıyla olan ilişkimiz. Ve bunlar da hep ilişki halinde. Benim önerim çok daha basit oluyor bazen. Dur, bak. Nasıl durayım bakayım?
Ama nereye? E, durdum ama nereye bakayım?
Hiç önemi yok. Nereye de zaten hedefli bir bakış açısı. Hani ona öyle bak, buraya bak. Bu tarafa doğru dön. Hayır, bir bak bakalım. Bakma eylemini öğren. Hmm, güzel bir müzik dinlediğinizi düşünün. Senfonik olsun hatta, bu çok sesli olsun. İlk önce tek tek enstrümanları hissetmezsiniz veya bilmezsiniz. Güzel bir şey duyarsınız. Orada kalıp bakmaya başladıkça, dinlemeye başladıkça kitabınızı da bıraktınız, yemeği de bıraktınız. Enstrümanlar kendini göstermeye başlar. Nereye baktığınızın bir önemi yok. Ne kadar müzik bildiğinizin de hiçbir önemi yok.
Yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Sonra birlikte bir uyumu ortaya çıkar. Belki onun size yarattığı hisler ortaya çıkmaya başlar. Gözünüz dolmaya başlar ya da kalp atışınız artmaya başlar. Sonra bir bakarsınız bir sonra dinleti-, dinlediğinizde başka hisler yaratmaya başlar. Durup bakmak bir pratik işidir. Ve ilk önce, e, çok zordur çünkü hepimiz işte şehir bize koşmamızı öneriyor. Ve koştukça kendimizden o kadar uzaklaşıyoruz zaten.
Şehir zırhı diyebilir miyiz?
Şehir zırhı diyelim ya da modern yaşam diyelim. Ve dikkat edin ki endüstriyel gelişmelerle zaten psikolojik hastalıklar çeşitlenmeye başla-, başlıyor. Çünkü uzak, uzağım artık kendimden, kendimden görmüyorum orada ne olduğunu. Küçük hedeflerden söz ediyorduk. Ben insanlara bazen şunu yapabileceklerini önerebilirim. İyi hissetmiyorsun. Hemen bir önlem alacağına bir beş dakika nefes al. Ve herhangi bir şey görmeye çalışma.